Sığırlar ile Adventure Map'in e, ikinci bölümünden herkese merhaba, ben Mert.
Ben Sezer.
En son hatırladığınız üzere Karanlığın Dönüşü adlı Adventure Map oynuyorduk. Şu an on devam ediyoruz. Hadi.
Ya bak şimdi ne diyeceğim. Biz devam edelim de bu sırada bir şey söyleyeceğim. Biz hani böyle şey yapıyoruz ya her videoya şundan bundan ne haber? İkinci bölümüyle herkese merhaba filan.
Evet.
Aslında ikinci ile birinci bölümün çekim süresi arasında iki saniye oluyor.
Evet.
Ya bunu burada açıklamak istiyorum.
<laughs>
Yani açıklamamız gerektiğini düşünüyorum.
Hadi gel.
Yani hiç zaman geçmiyor.
bir iki saniye bitiriyoruz hemen. Devam ediyorum.
Ben biliyorum yolu. Beni takip et.
Adam ezberlemiş, o kadar çok gelmiş ki.
<laughs> Abi sorma ya.
Ben üçüncü falan.
Hücum. Tut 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 tut. Oh ah.
<laughs> Yarı yolda.
Geri dön, geri dön. İksir lazım. İksir. Geri dön.
Ya gel ya, boş ver.
Neredesin lan sen?
Girdim içeri.
Abi sen bana gözükmüyorsun ya. Ha şimdi gözüküyor. Merhaba, hoş geldin.
Aa, burası kapanmış. Yapacak bir şey yok.
İşte ben onu... Aa burada pistonlar varmış.
Çekil.
Yapışkan hep.
Çekil. <laughs> Ya çekilir misin? Heh.
Geri dönmeyelim diye yapmışlar ama elli kere öleceğimizi akıl edememişler.
Evet. <laughs>
Ya bizden başka ölen yoktur herhalde abi.
Abi aynen ya. Neyse, kılıçlarımız artık elimizde. Bende zırh yok. İlk sen.
Ya bana şey bile yeter ya.
Bak.
Bir tane sopa olsa.
Gir. Gir. Evet sopa.
Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Kırdım. Vallahi kırdım.
Aa, biz proyuz.
Aa, öl. Pro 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 gamer.
Aa, ölün.
Gel.
Buraya kim giriyor ilk?
Ben. Ah!
İlk sen. Aa, ben, ben de tepelendim ki. Aa, yerin dibindeyim. Ha.
Abi daha yeni mi veriyorsun bu taş <laughs> kılıçları? Allah'ını seversen.
Aynen. <laughs> Biz öldük o kadar.
Al.
Açılmıyor.
Al.
Açıl.
Al, aldım ben. İki tane de sana vereyim.
Ben seni göremiyorum ki.
Ben de seni göremiyorum.
Gelmedin daha.
Ha, geldim.
Oh, oh. Birden öyle bir set time yaptı elli bin kere.
Bu ne? Ha, bu şey. Bu ne lan?
Fener var ya.
Ha, tamam tamam. Gel. Burada bir sürü kapı var.
Daha çok.
Hangisi? Bundan geçilmiyor. Bundan bir tanesinden <laughs> geçiliyormuş zaten. Hop. Allah! Abi yardım et.
Höst ulan.
Abi bu ne? Arkalı önlü ittiriyorlar lan. O üstüme at, üstüme. Zırh.
Abi set time on yedi yaptık ya, benim ekran gözükmüyor.
Neden?
Her yer set time on yedi oğlum ben.
<laughs> Ben öldüm.
Onu nasıl küçük? Ya sen ne kadar acemisin ya. Unutmuşsun Minecraft'ta ha.
Abi tabii sen de altın zırh. <laughs>
Ya çaktırma.
Ben çıplak. Ne oluyor?
Oo. Oo.
Aa, bunlar işte bizim işimiz. Alalım da birkaç.
Aç şunu, aç şunu Mert'ten önce aç.
Aldım oğlum ben.
Ne vardı ki?
<laughs> Tekne.
Aa, aşağısı boş ya.
Niye düştün suya?
Düştüm, ayağım kaydı.
Geliyor musun?
<laughs> Ayağım kay.
Aa, aşağıda sandık vardı. Aa.
İçinde altın.
Yo.
Ne?
Gel gel bacaklarıma bak.
Bakayım.
Şaka lan şaka.
<laughs> Şimdi göz getir. Öyle yapıyor.
Hadi görüşürüz.
Şaka lan şaka. Hadi git.
Aa, Ezik sen kaldın.
Oğlum şu an sen benim önümdesin ha.
Sen kaldın. Nereden gidiyoruz lan? Fenerleri takip edeceğiz.
Aynen. Ben şu an takip ediyorum. Arr, ve seni geçiyorum. Çarpma sakın. Ya.
<laughs>
Hay Allah'ım ya.
Aa Cemil hayır hayır.
<laughs> Adam bana laf atıyor, gidiyor şeye çarpıyor.
Abi kafayı çevirince yön değişti birden. Abi benim can çok az.
Yalnız sandık var, dur. Ben sandığı alacağım.
Hayır okum yok ki fırlatayım.
Altın parçası aldım.
Hadi be o.
Ya oğlum ne yapıyorsun? <laughs>
Sen ne vurdun abi? Teknem var mı?
Var. Sana yok ama. Geliyor.
Hayır teknem yok.
<laughs> Hızlan. Hızlan. Aa, varmış.
Aa, kandırırlar. Geldim geldim. Yetiştim. Beni göremezsin. Göremezsin.
<laughs> Kırdım seni.
Ya sen nasıl kırıyorsun ya?
Ok attım. <laughs> Hadi gel ya. Of, çok eğlendik gene. Ah. Ne yapacağız?
Zombi vurdu.
Ha düğme var, gel.
Ya buranın altında kesin sandık vardır.
Ben ışınlandım da burada bir sürü zombi bir an bana döndü.
Abi ben yerin altında kaldım. Ah çıktım tamam.
Abi <laughs> arkana bakar mısın?
Ee nasıl öldüreceğiz bunları?
Vurarak bir vursan hani.
Az.
<laughs> Adam izliyor ya.
Ne?
Oğlum öldüm lan.
Abi ben.
Öldüm lan, öldüm.
Tamam tamam dur.
Tekrar gelemem.
Kaslı.
Hayır. O kadar suda tekneyi.
<laughs> Kaslı Sezer halleder şimdi bunları.
<laughs> Sezer, Sezer bak şey tekniği yapıyorum burada sana.
Oy. Oy.
Bunny hop yapıyorum. <laughs>
Ay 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 ay.
Ah.
Aa, abi bu okçular.
Nerede? Ha buradan gel buradan doğuyor lan. Tam sorun yok. Güzel ayarlamışlar abi.
O zaman öyle abi, öyle abi öyle bildiğin kadar yani. Başka bir şey demiyorum.
Aynen. Vaa.
Ya öldürün beni.
<laughs>
Abi of, düş, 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 düş. Ya şu ayarları yapacağım ya. Bütün ekran saat yedi, beş oldu. Saat beş oldu. Saati beş yap.
Aynen saat on yedi oldu ya hep.
Hop, saydam sıfır tamam. Alttaki konuşmaları sen okursun artık.
Ben okurum ya. Sen zaten bakmıyorsun. Gel yukarı çıkacağız büyük ihtimal. <laughs> Aha yukarıda zombi atladı.
Oy. Dur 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 ben hallederim onu. Hey kaskı var lan bunun. Onu bana ver. Ver lan.
Düştü mü? Aha düşmedi. Ben heyecan yaptım.
Ağzı bunda kaskı var abi.
Arkanda zombi. Aa cadı. Cadı cadı cadı.
Abi burada senden başka herkesin kaskı var ki.
Heh. Hop cadıdan büyü iksiri. Ne? Anında sağlık çıktı.
Şu kulelere girmemiz lazım bence.
Ha bence buradan ne yapacağız? Gel yukarı çıkacağız.
Önce kuleler.
Ya abi her yer taş olmuş. <laughs> Gözükmüyor. Ne? Kuleye giriş var mı ki?
Kuleler. Var var. Bunun yok ama diğerinin var ben biliyorum. Aa burada merdiven var gel.
<laughs> Salak.
<laughs>
Çok işimize yaradı. Gel çık ya.
Aynen aynen.
Yalnız Sezer yine motoru motoru yine mi şarjladın?
Aha, aha buldum.
<laughs>
Buldum.
Ne varmış?
Allah kaleye giriş abi, başka bir şey yok.
Aynen. Bence o yukarıda sandık vardı ama bence kaleye girmemiz pek yararlı.
Buradan da kaleye, kaleye çıkış var buradan.
Nereden?
Buradan da kalede, buradan buradan.
Ha.
Kalede, kaleden çıkış var. Baksana aşağı.
Kaçalım mı? Ah!
<laughs>
Ya direkt olmaz böyle ya. Ben boğuluyorum. Bir yıl uğraşacağım şimdi boğulmak için. <laughs> Arkadan oklu biri geldi. Şey filmlerdeki gibi oldu. Beni kurtarmaya geldi gibi oldu ama vuruyor.
Oo. Oo, gel lan buraya.
<laughs> Boğularak öleceğim. Za.
Hayır. Hayır, ben de kaldım burada.
Bir sen de boğulacaksın.
Ben çıkacağım abi.
Bak Sezer'den kaçmaya çalışırken boğularak öldü.
Nasıl nasıl nasıl?
<laughs> Altta öyle yazıyor.
Aa. <laughs> Ben de ne alacak?
Sen de sadece Sezer boğuldu.
Ya oğlum ben kendim boğuluyorum senin gibi.
Kaleyi patlat. Geliyor mu?
Bekle beni bekle.
Öyle.
O kaleye.
<laughs> Nerede bu da kalede? Patla. Karanlık Lord hayır dedi.
Yine aşağı mı indin sen?
Patlamayı son yedi, altı, beş, dört, iki, bir.
Kaç. O çıkışa git.
Abi öldüm mü?
Oh çıktım.
Ya <laughs> olmaz böyle ya. Hacker Sezer.
<laughs> Patladın değil mi?
Evet.
Aa, ben çıktım o delikten.
Şimdi ne yapacağız? Sen ışınlandın mı bir yere?
Yo, ben o şeyden çıktım dışarı. Kaçtım.
E nereye gittin oradan çıktın da?
Çıktım, suda yüzüyorum.
Mutlu mu oluyorsun?
Aa bak burada neler var, bak bak.
Oğlum neredesin oğlum sen?
Ben o bizim delik var ya.
Harun tam anladım. Bölüm bir tamamlandı da şimdi ne yapacağız? Ben onu anlamadım.
Bittiğine emin misin sen oyunun? Bu kadar mı yani?
Herhalde.
Artık bir şey kırabilir miyim? Abi bana yardım edebileceğim.
<laughs> Abi, abi bir saniye ha. Bence bu kadar değil. Daha devamı vardır gibi geliyor bana.
Ben atlayarak hata mı yaptım? Ama sen patladın.
Allah Allah. Ve ben burada kilitli kaldım. Şurayı bir kırayım bakayım. Hop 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 hop. Çünkü abi en başta blok kırmak söylenmedikçe falan yazıyordu. Bize hiçbir şey söylemedi yani böyle bitmesi. Ne bileyim.
Abi bak şimdi yere tekne koydum.
Aa gel, kapı açılmış ya.
Abi yardım. Bak.
Gel. Kapı açılmış gel.
Ah tekne koydum abi buraya, tamam mı? O teknenin üstüne çıkıp şey atlamaya, delikten atlamaya çalışıyorum.
Şey yapacak mısın? Işınlanacak mısın?
Evet öyle yapacağım.
Yalnız biz bu kadar bölüm geçtik. Hani bize elmas? Elmas diyorum altın.
Oh neredeyim ben?
Gel, item pazarı var. on altı tane şeyimiz var. Ama daha biriktirelim gel.
Bölüm iki.
Aynen geç bölüm ikiye.
Ah beynim.
Et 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 et. Altın balta. Et et et. Puan. Pantolon. Neden bana vuruyorsun?
Ya hayır ya. Bende de laf var, açamıyorum.
Oğlum öldüm yalnız. Sen açamam.
Evet evet evet. Balta. O demir pantolon. O altın elma.
Onları ben aldım.
Hepsini aldım.
Ne?
<laughs> Sen aldın, sana aldın.
Bak pantolonuma.
Bakayım. Zıpla.
Aa kayboldu.
<laughs> Ha, ben onları aldım aldım.
Ya,
<laughs> Bak pantolonuma.
e, bende de bu var.
Ne var? Ya bende enchantlı var.
Ye ye ye.
Dur.
Gidelim.
Bekolat maden köyün. Oğlum ya set time yapa yapa hiçbir şey görmüyorum ki ben. Bir şey bir şey yap dedi.
Abi şurada bir şeylerin isimleri var.
Ha Bekalat köyü maden. Madene gir bir şey bir şey yap dedi de. Ne yap dedi abi?
Abi bak gardiyan zombi yazıyor burada.
Nerede yazıyor?
Yanıma gelirsen.
Sen neredesin ki?
Şu aşağı indim orada topraktan.
Hangi topraktan?
Lan aşağı indim işte ya. Ha.
Ama ha oradan.
Bak aşağıda gardiyan zombi var.
Hani?
Ha. Ha gardiyan zombi ile kral zombi kapışıyor.
Hani?
Gelsene oğlum.
Ha gardiyan zombi gardiyan.
Aşağı bak.
Oğlum onlar altta gel. Çık yukarı madene gideceğiz ya orada herhalde.
Ya ben böyle önceden fark ederim işte böyle düş- düşmanı.
Bu arada ben neden et yiyemiyorum? Ha çünkü tokmuşum.
Oo çok önemli. Aa burada maden var.
Gel gel maden girişi var işte.
Kayıp köye gitsek.
Gel.
Emin misin maden girmemiz gerektiğini? Ama vagon al vagon.
Arkanda iskelet seni kurtaracağım. Heh.
Nerede lan?
Kesin.
İskelet.
Ya o benim.
Aa hadi ya.
Dur.
Abi ben hazır almışken birkaç tane vagon al. Orada geri dönmek falan sorun olursa.
Dur bekle bakayım. İnşallah redstone çalışıyordur. Yapmışlar ama. Allah kaçtı. Hah kaçma.
Ay ay ay.
Hayt.
Aa lag oldu.
İndim aşağı.
O hayvani lag oluyor abi.
Tıks.
Buradan gidemiyorum ben.
Ödül on nugget. Boss, kra boss savaşı kral zombi seviye orta. Hadi gidelim.
Bas o zaman bas.
<laughs> Çekil. Ben basacağım.
İyi.
Niye gidemiyoruz? Ha, oha.
Ah.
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 Direkt ışınladı bize. Kapı bir dakika otuz saniye içinde açılacak.
Geber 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 geber. Oğlum bunlar bize vuramıyor. E bunların özelliği ne ki? Kas mı giymişler?
E, daha zor ölüyor işte, zırhları var. Aa, kral zombiyi öldürsen oğlum, ne gardiyanlarla uğraşıyorsun? <laughs> Sana vuramıyorlar mı Sezer?
Vuramıyorlardı. Sen mi vurdun?
Hayır ben adı ittim, senin üstüne geldi. Dur ben oğlum ben tepedeyim, buradan bana vuramıyor baksana. Aa vuruyormuş.
Ben vurdum.
Allah sıkıştır.
<laughs>
Ah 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 itme.
Abi ölmüyor bu. Ben sandıklara koşacağım.
Canım çok az kaldı. Seni koruyacağım.
Hayır.
Çekil kafanı. Uçuk. Uçuk.
Çık.
Bitti okum. <laughs> Öldüm lan. <laughs> Yarım kalp can kaldı. Bana vurma sakın, ölürüm bak.
Çık.
<laughs>
Okum bitti. Hayır.
Benim de bitti. Sakın bana vurma. Oğlum dur ya. Öl. Oğlum vurma vurma artık, yeter vurma.
Ben vurmuyorum.
Sen vuruyorsun.
Ya.
<laughs>
<laughs> Oo, ne yaptın lan?
Lan kılıcımı kırdın.
Bir iki çoktan kırıldı. Ben niye? Aa bana kas düşmüş.
Ben taş kılıcım vardı, onunla kestim bari. Aa, sıkıldım, yeter artık. Duvara yapıştırdım, bir saattir vuruyorum ya. Basılı tutunca da vurmuyor ya. Parmağım ağrıdı ya. Arkanda arkanda.
Ben yokum ki, daha gelmedim ha. Hop. Kaskıma bakar mısın?
Ya tam bakıyorum da şuna bir dalacak. Oh!
Oo benim.
Ulan kırık verdi ya.
Oo bana geldi. Sende bundan var mı?
Hep kırık verdi.
Hop sende bundan var mı? Oh.
<laughs> Senden onu al.
<laughs>
Al bu da sana al.
Abi benimle dalga mı geçiyorsun? Sen yürü git lan.
<laughs> Yapma yapma.
İstemiyorum seni. Okları bana ver bari. Mal.
Ya dur.
Mal.
Allah Allah.
Kılıç yok bende.
<laughs> Bende de yok.
Kılıcım patladı.
Sana ben iki tane kılıç attım.
Abi bildiğin set çıktı sana ya.
Ben sana iki tane kılıç attım.
E ben kaskımın artistik yapıyordum.
<laughs> Ne demişler ciğerim. <laughs>
Oğlum taş kılıç varmış lan bende.
İşte ben onları sana attım, benimki de kırıldı.
Hadi gidelim.
Gel. Şu an bende sadece ok var.
Hop.
dokuz tane o da.
Çıkış.
Bas.
İnşallah ölürsün.
Pişt. Aa! Aa!
Hayır.
Bu sahneyi hatırladım, yine sana ittim.
Evet. Yine bana it.
<laughs> Hadi çık yukarı.
Abi.
Gel oğlum ben abi
Aşağı bakar mısın? Ne var orada?
ben görevleri okuyamadım da geçtiğim için.
Abi. Gel bur- buraya gel buraya.
Heh.
Tam aşağıda. Lan gelsene yanıma.
Oğlum gördüm gördüm, yol var orada.
Hayır burada mal burada.
Nerede?
Vaa.
Aa! Adam zeki ya.
Al bakalım, al arkamdan creeper.
<laughs> Nereye uçtum gördün mü?
<laughs> Gördüm. Gidelim hadi.
Hadi gel. <laughs> Düz duvardan mı çıkacaksın Sezer? Aşağı doğru atladın direkt.
Ben şu an atladım ki.
Hadi hızlan.
Lan ne yapayım?
Oğlum niye?
Anladı amacımı.
Ya dur yapma. Öleceğim oğlum, öleceğim, cidden öleceğim.
Aynen kılıçla vuruyorum mal gibi.
Oğlum,
Oğlum bu şeye sakal koymuş lan kaska. Bakar mısın?
abi, bakayım.
Deri cekette sak şey bunda sakal var.
<laughs> O sakal mı diyorsun sen? Örümcek örümcek örümcek.
Ne abi bu? Kapşon mu? Aa kapşon. Sakal abi o bildiğin. Öl lan öl artık öl.
Ben üst kata bir çıkayım şuradan.
Sen niye oradan çıkıyorsun içeriden çıkmıyorsun?
İçeriden çıktım zaten. Çekil, bir şey yok. <laughs> Yine aşağı. <laughs> Bakayım kaç gold nugget'ımız oldu.
Sen mal mısın oğlum?
Aa, kırk bir tane gold nugget'ımız var.
Buradan in, buradan niye inmiyor?
Gel gel.
Ben gireceğim ilk.
Şunu bana bırak. Başka kılıcım yok.
Ne vardı ki orada?
Taş kılıç. <laughs> Bu da altın balta. <laughs>
Altın malta bende de var.
Ha, bende de var.
Dı, sen almışsın evet.
Of.
Sen orada.
Gel sana hediye vereceğim.
Oo abi buraya gelir misin? Burada neler var bak.
Gel sana hediye vereceğim, al. Al.
Bak bu içeride bak.
Al sana hediye vereceğim, al.
Oo. Ben de full set olmaya yakınım. İçeride bak o ortanca kapıda çok güzel bir şey var. Git al onu.
Sen onu oyalanırken ben de burayı boşaltayım.
Yo. Ne var ki abi?
Oo, oo.
Ne var, hiçbir şey. <laughs> O pantolon mu?
Geliyor. Dın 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 dış. Elmas bot.
<laughs> Elmas mı? Demir olmasın.
Evet.
<laughs>
Hayır, elmas bu abi.
Ha, elmas elmas. Sen kimi kandırıyorsun?
Evet öyle yazıyor bak, elmas yazıyor. Şaka lan, zincir zincir.
Oğlum bir saniye, biz buraya neden geldik şimdi?
Aa, aynen buradan geri ben yol unuttum yalnız.
Gel ya oğlum, bu köyü biz yağmaladık.
Bence ormandan yardıracağız ya.
<laughs> Hayır oğlum, ormandan değil, yol üzerinden gideceğiz büyük ihtimal. Aha. Oba, bir gold nugget. Oğlum bunlar ne ya?
Aa, şu karşıda değirmen var.
Dur dur bir beklesene. Şu içeri gireceğim, tekrar o düğmeye basacağım. Bak daha yeni dank etti.
Karşıda ka- gemi var abi. Sen görevi okudun mu?
Ne? İşte okuyamadım ki.
Hangi içeri gireceksin?
Aç şu kapıyı. Ya yazmıyor görev ya.
Abi sağda, sağda da taş yol fark ettin mi? Bence bize Bekolat köyüne git dedi hadi.
Tamam da. Tamam bir dur bir dur bir dur. Bir şimdi dur. Burada videoyu bitireyim. Üçüncü bölümden devam ederiz, tamam.
Oo, bir günde iki üç bölü.
Wow. Neyse o zaman arkadaşlar, başka oyunlarda başka videolarda tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileğiyle.